Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güçlü bir özbenlik nasıl yaratılır, yani self concept nasıl yaratılır, bunu anlatacağım ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi bugünkü konu aslında çok fazla böyle hani insanın kafasını kurcalayan ya da ben self concept'imi nasıl yapmalıyım sorusuna cevap olacak aslında. Self concept arkadaşlar dışarıdan almak istediğiniz yansımadır aslında. Sizin yarattığınız bu self concept dışarından sizi nasıl gördüklerini tanımlamanızdır aslında. Ve siz kendinize belli kalıplar yakıştırıyorsunuz. Mesela bu zamana kadar hep böyle yapmışsınız. İşte ben değersizim, ben öyleyim, benim ilişkilerim uzun sürmez, hep en kötüler beni bulur, hep öyleler, hep böyleler, hep şöyle, hep böyle. Hep böyle negatif, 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 negatif kayıtlarınız olduğu için doğal olarak aynı spiralin içinde dönüyorsunuz. Şimdi yeni bir self concept yaratırken bunun güçlü olması için öncelikle dışarıdan kendinize bir bakın. Nasıl görünüyorsunuz? Okay? Yani sen kimsin? Ona bir bak, onun bir özelliklerini bir yaz bakalım. Sen kendini nasıl görüyorsun dışarıdan? Ya da kendini dışarıdan bakamıyorsan bu kadar hani bazı kişilerde oluyor. Bunu böyle kendisi görmek çok hoşuna gitmiyor ve kendinde hiçbir kusur bulamıyor maalesef. O yüzden dışarıdaki insanların size yansımalarına bakın bakalım. Nasıl davranıyorlar size? Size ne diyorlar? Ne hissettiriyorlar? Mesela benim hakkımda ne düşünüyorsunuz diyor. Sorun bakalım. Ya da aldığınız tepkilerden, yaşadığınız olaylardan bir paha biçin bakalım. Nasıl görünüyorsunuz dışarıdan ki size nasıl davranıyorlar. Mesela çok değersiz olduğunuzu düşünüyorsanız ve self concept'inizi bunun üzerine şey yaptıysa kimse size değer vermez. Yalnızlaşırsınız, arkadaşlarınız olmaz vesaire falan filan. Ama yeni self concept'inizi yaratmak için de şunu yapacağız. Şimdi evet, eski self concept'imi yazdım. Şimdi nasıl görünmek istiyorum aslında dışarıdan? Yani beni ne olarak görsünler istiyorum? Ben o istenilen gerçeklikte kimim? Bunu bir yazın. Tamam mı? Nasıl görünmek istiyorsunuz? İşte sevilen, tercih edilen, ondan sonra her şeye en iyisine layık, mutlu bir ilişkisi olan vesaire. Bunu yazın bir de yanına bakalım. Daha sonra bu kişiye dönüştüğünüzü görün. Yani bu kişiye dönüştüğünüzü görün ve bununla ilgili olumlamalar yaratın kendinize. Bu yeni yarattığınız self concept'le ilgili. Şimdi başkasının olumlamalarını kullanıyorsunuz ama her zaman sizin istediğiniz şeyle denk düşmeyebilir. Mesela atıyorum işte benim olumlamalarım arasında ben çok seksiyim var mesela. Ama siz kendinizi öyle görmek istemiyorsunuz ya da o size ters, yani sizin inanışlarınıza ters geliyor. O yüzden onu söylemek sizi rahatsız ediyor. Bu sizin için uygun bir self concept değil demek ki. Ya o inanışınızı değiştirin Ya olumlamayı değiştirin ama olumlamayı değiştirmek her zaman daha basit olduğu için. Kendinize nasıl görülmek istiyorsunuz dışarıdan? Mesela ilişkiye hazır, işte evlenilecek materyali olan vesaire falan gibi görüyorsanız buna göre olumlamalar yazmaya başlayın. Daha sonra bu olumlamaları devam ettirmeniz lazım. Yani bu olumlamaları söyledikçe etkileri göreceksiniz. Fakat bunu korumak, işte işin zorlaştığı kısım burada siz devreye giriyor. Bunu korumak konusunda şeysiniz. Şimdi bir şeyleri elde ettikten sonra self konseptinizi oldu zannediyorsunuz. Çünkü yani herkesin kafasında şu var. Ben işte olumlamaları yaptım, yaptım, yaptım. 2 gün geçti. Ben bak aldım istediğimi, geldi. Tamam benim self conceptim oldu. Olmadı. Sen o eski kimliğinin içinde kaç sene yaşadın acaba? Kaç senelerce acaba o kimlik içerisinde durdun, döndün? Ve daha sonra işte tekrardan bu self concept çalışmalarını bıraktığınız için her şey eskiye dönmeye başlıyor. Çünkü sen eski kimliğinize bürünüyorsunuz. O düşünceler çıkmaya başlıyor vesaire. Peki ben bunu korumak için ne yapıyorum? Ve artık bunu korumak ve o kimliğe gerçekten bürünmek için ne yapıyorum? Arkadaşlar, aklınızda mesela eski kimlik her zaman davetkardır. Niye? Bilinçaltının alıştığı, kendini güvende hissettiği kimlik odur aslında. Ve siz ona karşıt, onun aksi bir şey söylediğiniz zaman bilinçaltı bundan rahatsızlık oluyor ve size gel, bak hani bu tarafa gel diyor. Bunu başka videolarda da anlatmıştım aslında ama bunu ayrıca bir video yapmam gerektiğini anlattım. Çünkü self concept ile ilgili çok fazla soru geliyor. Sizi davet eder. Lütfen gel. Bak biz eskiden mutluyduk, acı çekiyorduk, ağlıyorduk bilmem ne. Sen değersizdin, sevilmeyendin. Hani eski düşünceleri aklınıza getirmeye başlıyor. Bak böyle terk edilmiştin. Bak böyle bir şey olmuştu. Bak o olmuştu, bu olmuştu. İşte o anda daha çok ısrarcı olmanız gerekiyor yeni self concept'te. Diyeceksiniz ki o an, tam o anda bak. Hayır, ben o kişi değilim ve ben o kişi, o düşüncelere sahip değilim ve ben bunları düşünmek istemiyorum. Ben seçilenim, ben aşık olanım, ben bilmem neyim. Artık olumlamalarınız neyse onun üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Şimdi çok kişi de ben görüyorum, istediğini elde ettikten sonra bu çalışmaları bırakıyor. Bu çalışmayı bırakmak demek eskiye dönmek demektir arkadaşlar. Çünkü yeni kimliğiniz daha oturmadı. Oturmayan bir şeyi siz bir anda yok sayarsanız, aa oldum ben kafasına girerseniz öyle değil işte, olmadın. Asıl o zaman olmadın. Anladın mı? Sen demek ki bu self konsepti kendin için değil, başka biri için ya da başka bir şeyi elde etmek için yaratmışsın. Ve sen o şeyi elde ettikten sonra artık bu yeni kişiliğe ihtiyacım kalmadı demek. Ve yeni kişiliğe ihtiyacım kalmadı noktasında da işte ne yapıyorsun? Eskiye geri dönüyorsun. Eskiye geri dönünce ne yapıyor? Elde ettiğini de geri bırakmış oluyorsun. Şimdi bunu defalarca kez yaparsanız, defalarca kez tekrarlanırsa, hani bu ne zaman peki yeni self conceptim haline gelecek? Ne zaman artık eskisi gibi düşünmediğin zaman. Ne zaman eskisi gibi böyle hırsla mesela atıyorum işte özel kişinizi tezahür ettiriyorsunuz ama bir inat var işte bana gelsin, bana böyle yapsın, şöyle yapsın bilmem ne falan. İşte bu duygularınızı bıraktığınız zaman yeni kimliğiniz oturmuş oluyor. Tabii yeni kimliğinizin içine böyle duygular yerleştirmediyseniz. O da ayrı bir konu. Şimdi kimi de Self konseptini çok üst düzeyden girmeye çalışıyor. Aslında üst düzey demeyeceğim, şişme diyeceğim. Çok şişirilmiş bir kimlik yaratmaya çalışıyor işte. Ben mükemmelim, ben öyleyim, ben böyleyim. Herkes benim peşimden koşar. O olur, bu olur, şu olur, bu da gelecek, o da öyle yapacak. Ben bunu böyle yapacağım, bilmem ne yapacağım. Ben ona şut çekeceğim, gelecek bilmem ne falan filan. Hayatım bunu güzel. Şimdi bu da şişirilmiş self concept. Bu da hiç güzel bir şey değil. Şişirilmiş konsept öyle bir söner ki aklınız hayaliniz durur arkadaşlar. Biri size öyle güzel bir o balonun pimini <laughs> çeker ya da o balona bir iğne batırır ki böyle puf diye sönüverirsiniz. Bütün o yaptığınız her şey boşa gitmiş olur. O yüzden güçlü self konseptlerde mesela güçlü kişilikli insanlar böyle hırs duygularına bürünüp intikam duygularına bürünmezler. Bunu aşkla yapmaya böyle hep söylüyorum. Aşk, sevgi hep self konseptiniz içinde olsun. Ben sevgiyim, ben aşkım, ben sadece aşk enerjisi, sevgi enerjisi yayıyorum'a getirin. Yani birinden hırs almak, intikam almak vesaire bunlar güzel duygular değil. Yeni self konseptleriniz içinde bu tip şeylere de yer vermeyin. Benden size tavsiye. Dediğim gibi çünkü yasa çok iyi çalışıyor. Bunlar ne güzel duygular değil, negatif duygular. Birinden intikam almak, öç almak, işte egonu tatmin etmek, senin ayağına geldiğini görmek. Bunlar gerçekten çok negatif enerjiler ve bunun geri dönüşü çok acı olur. Bir kez daha uyarıyorum. Bundan sonra her videonun sonunda sizi uyarmaya devam edeceğim. Kimsenin peşinden gitmeyin. Kimsenin sizi sevmesi için ikna etmeyin. Kendinizi çokça sevin ve kendiniz için yaşayın ve kendiniz için bir şeyler yapın. Unutmayın, kimseyi dönüştüremezsiniz. Dönüştürebileceğiniz tek şey sizsiniz. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.